Bir anda girince ama gerçek zannettim yani.
Ha?
Gerçek zannettim diyor. Bir anda diyorum girince gerçek zannettim.
Bir anda... <laughs> ben, ben daha acayip bir söyleyeyim. Bir anda görünce ben de gerçekten. <laughs> Yani gerçekten de çalıyor muyum Allah'ım dedim. Ama nefes de vermiyorum, dedim ki ötüyor be. Kendi kendine ya nalet ya. Hay Allah ya. Çocuklar bunu saklayın, ben bundan çalarım devamlı. Bu güzel. Bu güzelmiş ya. Ey Allah'ım, evet süper, harika. Keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? Beşiktaşlıymış ee, arkadaşımız. Babası emniyet müdürü, hep, e, meslektaş babalarımız öyle mi?
Emekli. Evet.
Evet harika, çok çok selamlar, hürmetler.
Evet. Aleykümselam.
Sen hocam bir şey anlattın reklam arasında, e, benimle ilgili bir anım varmış.
Ha benim e, evet var.
Nedir abi o?
Ee, yıl doksan beş. Yok yok bu sefer e, e, Tavşanlı Fuarı'ndayız. Marmaris'te içmelerde su sporlarıyla uğraşıyorum. E, Ringo Banana filan onları çekiyorum. E, o zaman da aşırı bir izlen, şey izliyorum sizi. Telsizden anons geldi. Marmaris'teyim diyorum. Telsizden anons geldi. Beyaz burada diye.
Evet.
Ben o arada Ringo çekiyordum. Turist müşterilerim vardı. Hani bağladım arkadan hamburgerle gidiyorum. <laughs> Telsizden anonsu duyunca onları söktüm.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Turistler var ve böyle mi anlatıyorsun?
Tabii tabii.
Bağladım arkadan öyle gidiyorum falan yani.
Tabii tabii, tabii söktüm.
Evet.
Dedim benzin bitti. Ama nasıl geri dönüyorum biliyor musun? Benzini biten adam öyle geri döner mi? Sizi görmek için sırf. Gördüm, öptüm, buradayım.
Oy, oy. Gel sana da sarılacağım. Gel. Gel, gel. Gel. Ya gel gel.
Gel gel.
Gel gel gel.
Ahmet gel gel.
Ahmet gel gel. Gel. Niye böyle bir şey yaptık?
Evet.
<laughs> Niye yaptık böyle bir şey yani?
Sevgi yumağı olduk.
Allah Allah. Evet. Ee,
Bir anda seyirciler, konuklar bir anda birbirine sarıldılar. Buyurun.
<laughs> siz de mi sarılacağız diye düşündünüz? Ha Ahmet size sarılacak mı diye düşündünüz?
Sarılsın! Evet. Çabuk sinirlenir, çabuk unuturmuş, hiç kinci değilmiş. Bu Burcu'dan gelen, e, kız arkadaşınızdan gelen bilgiler. Çok duygusalmış, e, boş zamanlarında ağlarmış. Evet. <laughs>
Doğru.
Ağlasan diyor. Boş zamanlarında ağlarsın değil de film izlerken, boş zamanların hepsini film izliyormuş ve film izlerken ağlıyormuş. E, müziği deri, müziği dipten gir bak çünkü bu bilgi güzel.
Ne mi abi, ne anlatacaksın ya?
S, S. S, S, A, A, S. S, A, A. A, S, A, S. S, A. S, A, S, A, S, S, A, S. Evet, bilgi buydu. Bilgimiz buydu. S, A, S. Benim de bilgi şöyle. Gir abi derim. Dayanamam. Şarkıyı söylemek daha çok geldi içimden ya. Şu anda bilgiyi okumaktansa valla şarkıyı söylemek yani.
Çok güzel şarkı.
Girelim mi şarkıya inceden? Al yüreğim senin olsun. Mesela şu anda da şarkıdan sıkıldım. Kes. Evet. Yok, o bana şu anda laf çarpıyor. Sen bunu yaparsan ben sana bunu yaparım. Çal abi inceden Ahmet'le ilgili bilgi.
Hadi bakalım.
Birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına birinci ayda daha sürpriz, sürpriz ne yok? R'yi bastırayım derken Ü gitti. İ gitti. R'lere dikkat edeyim derken İ gitti. Sürpriz. Birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına sürpriz koluna isminin baş harfini dövme olarak yaptırmış. Bekleyin bekleyin, daha bir şey değil. Her ay tanıştıkları günü mutlaka kutlarlarmış. İlk sevgililer gününde hediye olarak Niran Ünsal'ın bir şarkısını söyleyip kayıt etmiş. Bu kayıt için üç gün boyunca bütün boş saatlerinde stüdyoya gitmiş. Kız arkadaşı ne oluyor bu stüdyoda ya yeter diyerek Ahmet'ten ayrılmış. Sonra sen benden ayrılıyorsun, ben sana sürpriz yapmak için stüdyodaydım diye Niran Ünsal'ın kendi söylediği şarkısını, C D'sini kız arkadaşının kapısının önüne bırakmış.
Vay vay vay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.